Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde araç almak bir maliyet olduğu gibi, bir araç alırken iki araç alıyormuş gibi para verdiğin gibi, bu aracı kullanmak da, bu araca sahip olmak da çok büyük bir lüks, çok büyük bir e, masraf demektir. Özellikle bu aracı kullanmak, şehirler arası tatil yapmaya giden veya köyüne gitmek isteyen, uzun yollarda köprüleri ve otoyolları kullanmak zorunda kalan vatandaşlarımız için büyük bir maliyet altından kalkılır gibi değil. Köprülerden resmen e, yurt dışına uçak bileti alıp yurt dışını gezip gelebileceğimiz şekilde köprülere inanılmaz korkunç paralar ödüyoruz. Bu paralarla yurt dışına bile gidilebilir. Vatandaşa resmen vergi kelepçesi vuruluyor. Bakın nerelerde soyuluyoruz. Sigorta şirketlerinde soyduruyorlar. Yetmiyor, muayene istasyonlarında soyduruyorlar. M T V var. Ödediğimiz M T V'yi bir daha alıyorlar. Egzoz muayenesi, bir aracında herhangi bir işlem yapacağın zaman bu araca git diyor, e, proje çizdir diyor. Projecilere bir soyduruyorlar. Evimizin önüne park ediyoruz, orada park parası veriyoruz. Kendi vergilerimizle yapılan yollar, kendi vergilerimizle ödediğimiz iş yerimizin önüne park ettiğimiz zaman ödediğimiz park paraları, tabi park yeri bulabilirsek o da var. Her türlü vatandaşı soydurmaya, ezdirmeye, ezmeye mahkum ediyorlar. Bütün bunlar yetmiyor gibi bir de U T T S, Motorlu Taşıtlar Uluslararası Taşıt Tanıma Sistemi diye bir şey çıkarttılar, bir çip. Bu çipe mahkum bırakmaya, insanları bu çipi almaya, bu fahiş fiyatları insanlara ödetmeye karar verdiler. Peki nedir bu çip? Taşıtları, e, akaryakıtları işte kontrol altına alabilmek için falan filan diye e, bir, bir şeyler zırvaladılar. Peki zaten bu sistem akaryakıt istasyonlarında mesela Shell'de benim bildiğim var. Taşıt tanıma sistemi. Opet'te veya işte diğer e, istasyonlarda da vardır büyük ihtimalle. Taşıt tanıma sistemine beş kuruş para vermezken onlar, biz insanlara neden çip parası ödettirmeye, yandaş firmalara üç dolar örnek veriyorum, misal veriyorum e, oranları. üç dolarlık bir çipi sen iki bin yedi yüz T L'ye, iki bin beş yüz T L'ye vatandaşa taktırmaya çalışırsan bu vatandaş da kamera karşısına geçer. Hop kardeşim ne oluyor? Orada duracaksın der size. Bu ülkeye hizmet et-, etmek için gelen yöneticiler bu insanlara eziyet ederse, insanların ceplerine gözlerini dikerse orada dur- duracaksınız. Gelelim Türkiye'de e, akaryakıt istasyon sayısı kaç tane? Bir şöyle bir analiz yapalım. Türkiye'de kaç tane akaryakıt istasyonu var? TÜİK verilerine göre şöyle bir kısa bir araştırma yaptım. Yaklaşık iki bin yedi yüz akaryakıt istasyonu var.
Peki ne kadar araç varmış trafikte? Yine TÜİK'in ve karayollarının işte çeşitli kurumların istatistiklerine göre, açıklamalarına göre karayollarında on altı milyon küsür araç varmış. on altı milyon altı yüz, biz düz hesap on altı bin diyelim, on altı milyon diyelim. Peki <clears throat> e, yine bir hesap yapacak olursak bir hesap yapalım. Bakalım bu çipler kimin işine yarayacak? Vatandaşın cebinden ne kadar para çıkacak? Akaryakıt istasyonuna e, düz hesap iki bin akaryakıt istasyonu diyelim. E, araç sayısına da on altı bin diyelim. Biz yuvarlak hesap yapalım. Şöyle bir hesap yapalım. iki bin akaryakıt istasyonuna araçlara on altı milyon araca çip takacağına iki bin akaryakıt istasyonunu kontrol altına alsa bu çipler gibi e, gerek çip veya farklı yöntemleri bu iki bin liralık e, ücret akaryakıt istasyonlarına uygulandığında ne kadar olacak? iki bin beş yüz lira diyelim ki her çipten iki bin akaryakıt istasyonunda beş milyon T L yapıyor. Ee, şimdi <clears throat> oranlara bir şöyle bir bakalım. beş milyon T L maliyet, e, akaryakıt istasyonlarındaki olacak, oluşacak maliyet. Bir de on altı milyon aracın maliyetine on altı milyonda insanların cebinden çıkacak parayı hesaplayalım. Çiplerin tanesi iki bin beş yüz lira. on altı milyon araç var. on altı milyon çarpı iki bin beş yüz ne kadar yapıyor? kırk milyar T L yapıyor. Peki kırk milyar T L. Yeniden gelelim akaryakıt istasyonlarına. beş milyon T L yapıyordu değil mi bunun e, maliyeti? beş milyon T L'den ülkeyi yönetenler iktidar partisinin cebine ne kadar para girecek? yüzde yirmi K D V hesaplarsak beş milyon yüzde yirmi bir milyon T L. Sadece bir milyon T L K D V almış olacaklar. Peki araçlara on altı milyon aracı taktığında ne kadar K D V alacaklar? on altı milyon araca taktıklarında kırk milyonda yüzde yirmiden tam sekiz milyar T L kasaya para girmesi demektir. Vatandaşın cebinden sekiz milyar T L yani sekiz bin yüz katı daha fazladan para çıkması demektir. Bu para kimin cebine giriyor? Vatandaşın cebinden alıp kimin cebine koyuyorlar bu parayı? Hem kendilerinin cebine hem de yandaşların cebine bu parayı aktarmış oluyorlar böyle. Şimdi anladınız mı? Yapılan yanlış hesapları, geçmediğimiz köprülerden, uçmadığımız havalimanlarına yüzde doksan dokuz yanılma payı veya hazineden geçmeyen araçların e, dolar üzerinden, döviz üzerinden ödenen paraların neden ödendiğini şimdi daha iyi anlıyor musunuz?
Bu ülkeye hizmet etmek için seçtiklerimiz bizlere hizmet etsin, okul yapsın, köprü yapsın, yol yapsın, hastane yapsın diye seçtiklerimiz ve bunlara vergi verdiklerimiz, maaş bağladıklarımız bizlere hizmetkar olmaya gelenler bizlere sopa sallayamaz, sopa gösteremez, bizlere parmak sallayamaz. Bir gün o sopaya dikkat edin, bir gün o parmağınızı biri gelir, e, o parmak salladığınızı size haddinizi bildirir. O koltuklar, o makamlar elinizden gittiğinde, devletin gücü elinizden gittiğinizde yerinize geçecek olan bir gün size e, bunların hesabını sorar. İnsanlara parmak sallayamazsınız, insanlara adaletsiz, haksız, hukuksuz davranamazsınız. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. E, bu ülkede hak var, hukuk var, adalet varsa bir gün herkes haksızlıkların, yaptıkları hukuksuzlukların cevabını, cezasını verecek elbette. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmaz. Vergi, vergi, vergi. Yani biz vatandaşlar K D V, Ö T V, Ç T V, T R T katkı payı, telsiz kullanımı, çöp vergisi, atık su vergisi, bilmem o vergisi, yeter artık ya, kanımızı emdiniz vergi vergi diye. Geçmediğimiz yollara vergi veriyoruz. Motorlu taşıtlar vergisini bir daha veriyoruz. Ee, vatandaşlar bir hafta sonu gönül rahatlığıyla arabasına binip bir tatile, bir pikniğe gidemiyor, köyüne.